Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beklenen seri devam ediyor. Bugün sizlerle birlikte 30.000 olacağız. Şimdi ben Surge'ü aldım. Surge'le iki maç ya da bir maç kazanalım. Sonra 30.000 olalım. Ödüllerimizi toplayalım. Hadi bakalım. Maçımız başladı. İlk şunu alalım. Oyun kasıyor biraz. Elim full terledi. Kaçalım biz. Şöyle vuramadık mı onu? Bir tane daha vurdu. Vuramadım. Bir ulti kasabilsek. Bir tane vursam. Tam vurdum. Güzel. Tutalım da Leon. Sıkıntı olmasın. İnternet düzel. İnternet düzel. Tamam. Şöyle şunları da kıralım. Allah. Kit. Allah cezanı versin kit. 9 kupa aldık. Son maç. Dur, başka karakterle mi girsek? Başka karakterle girmeyelim. Direkt Surge ile girelim ve yargımızı dağıtalım bu maç. Şöyle Rico'ya bir pusu. Mariko bana doğru gelmedi işte. Çünkü Cordelius. Cordelius. Abicim yürü. Yürü. Aman ölmeyelim. Şöyle. Dur ben şöyle bir kaçayım da Cordelius gelmesin. Şöyle şöyle.
Tamam. Levelimizi atladık. Son maç. Eğer üçüncü ya da dördüncü, ay dördüncü diyorum. İkinci olursak yapıyoruz. Bir tane vuralım. Bir tane vuralım. Vuramadık. Şuradan geç artık be. Öbür adam nerede? Tam öbür adam öldü. Edgar'ı mı öldürdüler? Oha. Bana doğru gelir. Tam o ona gitmiş. Şöyle. Ben bir ortaya girdim. Şöyle şöyle. Artık gel de öldürelim. Ulaşalım artık 30 binimize. Hadi dayı gel. Ultin de doldu. Tamam. Tamam. Zınk. Bir tane vurdum. Canım da olsun, öyle gidelim. Hayır, orada duvara takıldık işte ama olsun ama 30 binimizi sonunda yaptık. İlk şundan başlayalım. Şöyle açtık. Ender çıktı. Şimdi başlayalım toplamaya. Şunu da alalım. Şöyle, şöyle, şöyle alalım bunları. Şöyle, okey, okey. Star hediyelerinden ne çıkacak acaba? Şöyle alalım. Hızlı, hızlı. Şöyle ikili alalım. Alalım. Ha, şimdi gizemli star hediyesini dokundum. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Şöyle alalım, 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 alalım. Şöyle, şöyle. Şöyle. Alalım 700 altınımızı ve 50 star şeyimizi. Alalım, alalım, al, al artık, al artık, al artık. Leon'u alır mıyız acaba? Abartma. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve sonunda efsanevi star hediyemize geldik. Açtım. Basıyorum. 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 Basayım mı? Basayım mı? Bastım ve yok böyle bir şey, yok böyle bir şey. Hiçbir şey çıkmadı. Paramız yok. Gidelim. Gene gidebilir miyiz artık? Kostümler falan gelmiş. Şöyle bir şey yok. Bir maç yapalım, sonra videoyu da kapatırız. Haydi tik oynayalım. Tiki de maxlayacağım inşallah. İnşallah 10. olmayız ha. Şöyle. Atalım falan filan internetten. Ortaya gidelim. Şöyle ultiyi yollayalım. Şöyle ortadaki aldınız yani. İçimin yağları cozurdadı. Ama şöyle ölmeyelim de. Aman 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 aman. Şöyle. Şöyle atalım atalım atalım.
Şöyle. Üf, birincilik geliyor be. İlk kupamızı almış olduk. İlk kupamızı da açalım bakalım şunu. Bastım. Bastım, hiçbir şey çıkmadı. Bakalım bakalım. Dur şuraya bakalım. Buralarda bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi sizin için şunu da açayım. Sonra video bitirelim. Zım zım zım. Ender mi çıktın o kadar? O kadar işten dedim ki açalım. Oğlum bir git lan. Onu al. Şunu ya, şunu da alalım. Şöyle. Haydi oğlum. Bundan da ender çıktı ya. Süper ender bak. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda 30.000 olduk. Devam ediyor seri. 30.000. İnşallah 40.000'de oluruz. Burada videomuz sonlandı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Selametle.